Gül. Ya ben bugün Niyazi ile Nihal hakkında biraz konuşayım dedim de. Mümkün değil. İkisi de küçük çocuk gibiler ya.
Hakikaten ya. Ne yapacağız onlarla bilmiyorum. Ya böyle bir, ne bileyim bir kıvılcım lazım.
Ya işte o kıvılcımı çıkaracak fikir bende var aslında. Ama nasıl yaparız onu tam çözemedim şu anda.
Ne düşünüyorsun peki?
Gel otur anlatayım gel. Ya şimdi bunları birbirleri hakkında konuşturacağız. Ama birbirleri hakkında konuştuklarını birbirleri bilmemeli.
Nasıl yapacaksın bunu?
İşte bunun için benim akşam Azma arkadaşların yanına gitmem gerekiyor.
Ya hayır ya Cemal. Ne oldu? İki gecede sıkıldın mı benden? Ya resmen bahane üretiyorsun şu an.
Ya Gül ne alakası var?
Nasıl ne alakası var? Hayır istemiyorum. Artık sen evli bir adamsın ya. Hem beni böyle yalnız mı bırakacaksın? Etrafta bir ton yaban domuzu var. Ya beni yerlerse?
Domuzlar seni niye yesin Gül?
Niye yani olabilir?
Ya hem evde tek başına kalacağını kim söyledi? Sen de Nihal'in ablanın yanına gideceksin. Hani Nihal ve Niyazi hakkında plan yapıyoruz ya. Bu da planın bir parçası.
E, tamam hayatım. Baştan söylesene onların yanına bırakacaksan tamam o zaman sorun yok.
Bak ya, ablasıyla kardeşinin yanına gidecek ya, nasıl hemen de kabul ediyor.
Ne yapayım? Özlüyorum onları da.
E onun kolay yolu var. Bak ben şuraya hemen çitin arkasına bir ev daha dikeyim şöyle. Gelsinler orada burun buruna yaşayalım.
Olur aslında. Ey babaannem.
Babaannem diyor. Sultan Ana problemi olmasa kabul edeceksin bu konuyu.
Uf, tamam hayatım ya. Ya şakanın sırası değil. Yalnız babaannem cidden sildi beni ya. Çok üzülüyorum biliyor musun?
Merak etme, affeder.
Emin misin?
Eminim.
Of. Affetsin. Dile benden ne dilersen.
Çocuk.
Nasıl çocuk?
Öyle bildiğimiz çocuk küçük. Yani şey, dile benden ne dilersen dedin ya. Çocuk diliyorum.
E, hayatım daha çok erken değil mi?
Değil, tam zamanı.
Nasıl tam zamanı? Yok. Yok hayatım ya. Başka bir şey konuşalım. Başka bir konu konuşalım. Mesela sen benden başka bir şey dile. Ne bileyim sarma, dolma olabilir, mantı olabilir. Ben yaparım. Hadi biraz zorlanırım ama yaparım yani senin için.
İyi tamam. O zaman hem sarma istiyorum hem de mantı.
Tamam söz.
Bir de anneminki gibi olsun.
Anneninki gibi.
Ya Gül, şimdi tam olarak kapanmadı değil mi konu? İleride tekrar konuşuruz, yatırırız masaya. İyi tamam tamam.